Ya dur başlamadı.
Merhaba arkadaşlar. Zaferli Oyuncu'dan herkese merhabalar. Bugün sizlerle neydi bunun adı? Crystal Portapale serimizin birinci bölümüyle beraberiz. Ee, yeni bir tane seri.
Resim yapmak istiyorum.
Tamam.
Bu arada yanımda İriş var.
Yaz. Yaz. Yaz bak ki ekle ikisini de şeyleri şuraya mı ekleyeceğim? Çarpıya mı basacağım?
Aha.
Sen ekledin ya.
Arkadaşlar şimdi e, Facebook'a Facebook açtım. Onu sizi bekliyorum. Beraber video çekebiliriz. Bu arada ne oldu ya? Hacı ne oldu? Hı. Ee, ben tabii ki de terörist olacağım. Kardeşim nereden alınıyor? Şimdi tamam. Bu kısmı öğrendik. Silah çekmeyi falan. Hmm. Dur bir dakika. Neyse bakalım. Nasıl olsa ezik onlar ya. Burada burada birisi var orada. Geberin lan. Bu arada ben de giriyorum.
Hadi İrem abla. Sana İrem abla. Bir, iki.
Vay. Birinci sıraya geçtik. Kardeşim tamam.
<laughs> Bak bak bak.
Za.
Hacca. <laughs> Bunu buradan mı gönderiyorum gönderirsem eğer?
Yapma, yapma.
Ha? Belki. Belki bunu buradan mı gönderiyorum gönderirsem?
Hı hı. Hı.
Ha.
Gidelim bakalım.
Ha?
İrem abla hadi ya.
Gidelim dedim ya.
Ne?
Hadi ağlayacağım biraz.
Boş ver.
Zaten kimle tanımış oğlum?
Lan birisi arkadan sıkıyor.
Kendi geç tanıdığımı.
Geber lan. Arkadan girip anabacılık yapma. Değişik olmuş biraz ya. Yani gerçek şeyden... Kardeşim sen bizden iyi misin lan?
Niye sohbet hiç kimse yok ya? Ha?
Sabahtan beri herkes uyuyordur mal.
Ama bak ben seni ekledim şuraya.
Hı hı.
Bak gördün mü?
Dayı. Neredesiniz lan?
Ya bak ben buraya bütün çarpılara bastım çünkü tanıyorum onları. Bak.
Hı hı.
Ekledim çünkü. Tanıyorum çünkü hepsini.
Lan sen bizi siliyorsun.
Siliyor mu? <laughs> Pusu kılanlar kaldırsın. Hayır.
Ya ama geri kırmızı şey olmuyor. Hayır diyorum. Hayır. Hayır. Hayır.
Hemen tablet sıfırdan kapat.
Hayır. Hayır. Hayır.
Kardeşim.
Hayır. Ya kahretmesin.
Geber lan. Bu arada benim adım değişik.
Nasıl kökten mi kapatacağım?
Ya İrem susar mısın?
Kökten mi kapatacağım?
Bak video çekiyorum.
Ha açtım.
Tamam.
Geçmiş midir kırmızı şeyler?
İrem abla o diyor.
Tamam dostum.
Tamam iyi. Sen yemeğine git.
Ben şuraya çekmiyorum.
<laughs> Bakayım mı?
Gel lan gel. Neredesin?
Ha yaz geçmiş bak.
Hı hı.
Düzenle diyeyim dur. E, geçmemiş Yağız. Yağız geçmemiş.
Ben sıfırdan kapat dedim. Göstereyim mi?
Göster. Bak eşittir ya da basacağım olmuyor.
Çekil. Arkadaşlar bir dakika. İrem'e bir şey gösteriyorum da.
<laughs> Şurada.
Nereden kapatılıyor lan?
Şurada. Güç kapattı. Tamam. Ben tabletimi kapatacaktım tamam. <laughs>
Şimdi tekrar o düğmeye basılı tutarak
Hangisine? Hangisine? No.
o kapatma düğmesine basılı tut.
<laughs> Tamam ya. Yüz olan kalemi
Hacılar bomba kimde?
İrem abla ya ağlayacağım biraz.
dökmüş.
Hacı bomba kimde lan?
Hacı mu?
Yapma.
Dilek şeyi var gözünde. Alt mı üst mü? Alt mı üst mü? Ha? <laughs> Alt mı üst mü? Üstte mi? Uşak uşak uşak.
Aa, evet.
Uşak. Dileğin kabul oldu.
Nerede ya şey? Adamlar nerede hacı?
Şu, şurada.
İrem yapma yapma.
Ha, hayır elleyince ekran gidecek ona bakacağım. Yavaş.
Neredesiniz lan?
Ya sen ayağın kaç numara giyiyor? Ha?
Geber.
Geberme öyle olsun. <laughs> Mal.
Bot Daniel.
Şarjı yüzde kırk bir kalmış.
Oğlum hanginiz Daniel'siniz?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Allah Daniel olduğunu bulamadım.
Bakayım sohbete.
Hacılar. Dur bir dakika. Bir dakika.
Ya Yağız ya gitmiyor.
Sen kimin adamını öldürüyorsun lan?
Yağız gitmiyor.
O zaman tekrardan şey yapmamız lazım. Gel lan buraya.
Hadi İrem abla. Söyle.
Ha, sık kullanılanlar kalıyor. Gene yeşil oluyor yani.
Şurada şerefsiz var bir tane, onu öldüreyim.
Tamam.
Oğlum gelin lan. Adamsanız gelin. Valla duvardan kandıracak.
Bak düzelttim. Bak yeşil oldu, düzelttim bu sefer.
Aha.
Ama sık kullanılanlardan kaldı diye evet dedim ben de.
Kan.
Bak yeşil yaptım tekrar.
Hı?
Yani kaldırmadım değil mi?
Bak.
Evet dedim.
Hı hı.
<laughs> Ne?
Evet.
Kaldırmış mı oldum?
Hayır.
Çıkmadı değil mi arkadaşlığımdan? Ha?
Ah.
Ha? İyi tamam.
Böyle yapmaya devam edersen çıkacağım ama.
Yeter aferin.
Neyse, kullanılan listeden kaydedilmemiş değişikliklerim var. Bunları yok saymak mı?
Lan.
Ben kırarım bunu bak, kırarım kırarım.
Tutmak mı istersin? Ya ne diyor Yağız ya? Takip mi edeyim, ne yapayım?
Kırarım bak, kırarım.
Sık kullanılan listende kaydedilmemiş değişikliklerim var. Bunları yok saymak mı tutmak mı istersin?
Kırarım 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 kırarım.
Ne diyeyim, iptal mi diyeyim, yok say mı diyeyim?
Yoksa.
Kırarım bak.
Tamam.
Ben tıpak vermezse kırarım.
Geber lan. Terim vakti öldüresi ya.
Bir dakika gelin. Bu daha deminki şey.
İrem sus ya.
<laughs>
Vallahi billahi videonun içine.
Dur gitme.
Yapma.
Dur gitme.
Vallahi billahi de birisi. Nereden sıkıyorsun lan?
Hadi be.
Uh. Can da gittiydi. Ana buradan yapılıyormuş. Yine kas. Al gari kal. Al canım al. Al korkma al. Tamam. Şunu alacağım. Tamam. Silah almasını öğrendim. O ilk aşama bitti. Ben de şu zibidinin yanından gideyim de ölmesin. O kadar askerin yanına girdi yani. Obo dizdik he. Ne var lan? Vay don bombalar bizim değilmiş. Tamam acı. Acı. Bak şimdi ben kestirmeden gideceğim. Siz halledersiniz. Şu sarı benim. Evet.
Aa, aa da gözüktü zaten. Ay be. Arkadaşlar serimiz devam eder. İşte merak etmeyin. Nazar değmesin inşallah. Kardeşim bomba nerede bomba? Bomba is my plants. Dur, hep Counter'da ne yapardım biliyor musun arkadaşlar? Bak. Hep Counter'da şöyle yapardım. Yani hep bilgisayardaki Counter'da. Bakın. Neredesin lan? Neredesin lan? Arda oradaymış. Kaçma lan. <laughs> Silahtan öldürürler adamı lan. Patlıyor. Kaç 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 kaç. Bir şey yap gari ya. Üf. Bomba mı patladı lan? Hadi şundan al bir tane ya. Pis bombasını. Şimdi şuradaki zibidinin içini hallederim mi? Şöyle. Ana. Öldür lan. Vallahi kendi tuzağıma kendim düştüm he. Neyse. Kardeşim. Bak videoyu uzatıyorsunuz. Artık yapın yani. Ölürüm. Dead Trigger.
At. Zaten geldi ya. Ee, şunu ben bir alayım. Hadi kardeşim, o zaman niye alacağım? Hadi bunu da silahtan geçiriyoruz bakalım. Şuradan bütün adamlar geliyor. Kısacası oradan öldürelim. Yani hiç uğraşmaya gerek yok. Arkadaşlar inşallah sesim geliyordur yani. Yani. Ya ölsene. Allah'ım yarabbim. Ha tam istediğim silah geldi la. Lo. Ölmek bilmiyor adam he. Bak şimdi bak. Bak şimdi bak. Geber lan geber. Açıkçası güzelmiş oyun ha. İnşallah kasmaz da. İlk defa böyle Counter gibi oyunlar oynuyorum. Yani tablette. Yani diğer ki hep Clash of Clans gibiydi. En sevdiğim şey be. Oha. Nasıl çıktım lan ben oraya? Cimne yasaktan dinledim mi hakim bey? Aslında var ya, şuradan şöyle yapacağım var. Vurdum mu lan bombayı? Olur, uyarı verdim de. Polis karakoldan kimlik firarda napısa sığmaz eyvah. Napısa sığmaz eyvah. Susanım. Dur bir dakika hacı dayı. Neredesin lan? Şurada V P S vardı, o ne? Anlayamadım ya. Aha. Oha! Aha iyi be. Saklanarak vurdum. Kim kaç kim kaç kaç lan? Kim yeniyor? Tabii ki de ben. Çünkü en çok adam öldürerim abi ben. Neredesiniz lan? Geber. Adamlar selamlaşarak geçiyor, gördünüz mü? Valla ona bir şey yapıyor da ona bir şey yapmıyor. Şerefsiz.
Hacı bomba sendeyse kur artık hadi bombayı. Tam da şarjın bitecek sırasıydı değil mi? Ah. Bombayı aldık. Geber Delaş oğlu Delaş. Vah be vah be. Giderim de şunları da bir anamresi vereyim. Oğlum siz ikiniz kardeş misiniz lan? Yapışık yapışık gidiyorlar. Tabii ki de kardeşler. Oğlum savaş. Burası ana ocağı değil savaş ocağı. Tamam. Ne problem? Şşt, var mı lan biriniz? Bomba kimde? Operasyon Türkiye'de. Haha. Lan. Evet. Allah çok iyi gidiyoruz ha. Joseph. Kim lan Joseph? Oğlum hanginiz Joseph? Allah adını okuyamadım ama. Kardeşim bak vurulacağınız. Aferin lan. İyi vurdu ha. Tüh. Şarjı bitiyor. Şarjı bitiyor. Tamam.
Ben nasıl uyuyayım?
İrem.
Ha.
Şey nerede? Şarj.
Şeyde yatak odasında.
Varmış az.
Kaç, kaç, yüzde kaç yazdım ben?
He?
Yüzde kaç, kaç yazdım?
Beş.
Hadi bakayım. Bakayım. Gözükmüyor.
Al. Hadi İrem.
Dur. Ya bakamadım, göremedim.
Görme daha iyi.
Kaçtı? Yalan söyle.
Ne yalan söyleyeyim şarj.
Kaç yazdın lan? Ha? Benim kaç biliyor musun? Benim kaç biliyor musun?
Kaç?
Yüzde otuz sekiz.
Bak benimki. Bak. Bak birisi ateş ediyor.
Yaz. Senin fotoğraflarını beğenir mi Instagram'dan? Yaz. Yaz.
Instagram'ın yok ki benim.
Ya benim kendi Instagram'dan diyorum, fotoğraflarını beğenir mi senin?
Benim.
Anneye koymuş zaten bunları. Annene gidecek.
Dur bekle annene sorayım anne.
Tamam bak sus ama tamam mı? Bak.
Yenge yazdığın fotoğrafları veya sana sana, sana mı gelecek diye.
on sekizinci dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın. Arkadaşlar bu arada bir daha değiştirmeyeceğim. Zaferli oyuncu geldi. O resmini değiştiririm ara sıra. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın.